Açıldı pazartesi günü itibariyle. Şimdi servislerle ilgili bazı sıkıntılar var pandemi döneminde. Öğrencileri taşıyamadı biliyorsunuz bu servisler ve servisçilerden bazıları da bu yıl yüz yüze eğitim başlamasına rağmen olası bir kapanma ihtimaline karşı artık başka şirketlerde, yani okullarda değil şirketlerde servisçilik yapıyor iddiaları var. Bu da ne demek? Okullardaki servis sayılarının azalması anlamına geliyor. Bir yandan da ücretler çok yüksek biliyorsunuz. Aileler böyle düşünüyor en azından. Okul servislerine dair her şeyi konuşalım istedik bu dilimde. Konuklarımız olacak. Tuncay Elmadağlı, Ankara Servis Aracı İşletmecileri Esnaf Odası Başkanı. Hoş geldiniz diyorum Sayın Elmadağlı.
Hoş bulduk efendim. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir de Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Sayın Aydın Ağaoğlu. Hoş geldiniz diyorum Sayın Ağaoğlu size de.
Teşekkür ediyorum Meltem Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Tuncay Bey selamlar.
Çok teşekkür ediyorum.
Aleykümselam.
Sesleriniz de geliyor bana gayet net bir şekilde. Tuncay Bey, sizinle başlayalım dilerseniz.
Buyurun.
Az önce de kısaca özetlemeye çalıştım. Şimdi biliyorum pek çok şimdi zamlar söz konusu. Evet, benzin fiyatlarına zam söz konusu. Bir de sanıyorum kapasitede bir sınırlamaya gidiyor servislerde. Yani eskisi gibi böyle kalabalık bir şekilde çocuklar binemiyor. Ve olası bir kapanma ihtimaline karşı da pek çok servisin okullara dönmediği iddia ediliyor. Bunlar ne anlama geliyor? Birleştirdiğimizde hem bir talep söz konusu servislere, daha da fazla hatta olmasına yönelik, hem de servis sayısı azalınca böyle bir arz talepte bir dengesizlik ortaya çıkıyor gibi bir durum oluşuyor. Siz neler düşünüyorsunuz bu konuda? Servis sayısında, yani okul servisçiliği konusunda sayı azaldı mı? Böyle iddialar var. Bu konuda görüşlerinizi alarak başlayalım önce.
Hayırlı günler diliyorum her şeyden önce Meltem Hanım. Bu bahsettiğiniz konularla alakalı son günlerde oldukça çok konuşuluyor. Ancak şunu ifade etmeliyiz ki bir pandemi sürecinden çıktık. Burada bazı okullarımızda geçen yıl kapandığında 30-40 servis, 50 servis olan okullarımızda şu anda 10-15 servislik öğrenci anca var. Ama bazı okullarımızda da bir yığılma söz konusu. Bu bir kargaşaya neden oldu. Diğer taraftan da devletimizin bakanları açıkladılar, okulları kapanmamak üzere açtık diye. Velilerimiz çocuklarını servislere vermiyor. Servisçilerimiz de tabii ki doğal olarak tekrar kapanacak mı gibi bir tereddüt hasıl oldu. Ancak bizim Ankara ilinden bahsedecek olursak 7315 adet servis aracımız var. Bu servis araçlarımızın tamamı şu anda hazır vaziyette bekliyor. Bir kısmı okullarda çocuk bulamadığı için, taşıyacak öğrenci bulamadığı için boş duruyor. Bir kısmı da diğer okullarda çocuk fazlalığından dolayı şey bekliyor, araç bekliyor. Burada
Geçen sene kaç servis vardı? Bu sene 7300 olduğunu söylediniz. Geçen seneki servis miktarı neydi?
aynı sayımız 7315 adet.
Aynıydı. Hı hı.
Bu fix sayı sürekli aynı sayıdır. 7315 servis aracıyla hizmet veriyoruz. Yani servislerimizde bir azalma olmadı.
Yok.
Tabii ki sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi Meltem Hanım, bu pandemi sürecinde birçok meslek değişiklikleri oldu. Farklı yerlere giden esnaf arkadaşlarımız oldu ama şu anda hepsi araçlarının direksiyonuna bindiler. Hepsi okullardan alacakları işleri bekliyorlar. Son bir haftadır Ankara'da trafik oldukça yoğun ve bunu biz şuna bağlıyoruz. Velilerimiz çocuklarını servislere bindirmedikleri için, tekrar okulların kapanacağı endişesi duydukları için iki tarafta da bir mağduriyet yaşanıyor. İki tarafta şu anda çekimser davranıyor ama şunu özellikle belirtmek istiyorum. Hiçbir şekilde ne servislerde taşınacak öğrenci kapasitesinde bir sıkıntımız var, ne servis araçlarının yetersizliği konusunda bir sıkıntımız var.
Şimdi bir de şunu netleştirmek isterim Sayın Ağaoğlu'na söz vermeden önce. Okullar eğitime başlamadan önce biliyorsunuz bir tarife açıklandı servislerle ilgili. Bu tarifelere ne kadar uyuluyor? Çünkü pek çok aile ücretlerin de fazlalığından şikayetçi. Evet, dondu zannediyorum.
Sanırım bir donma var.
Evet, şu an bir donma oldu. Sayın Ağaoğlu'na dönelim. Şimdi biraz önce de konuştuk, sordum Sayın Elmadağlı'ya servis araçlarının sayısında herhangi bir azalma söz konusu mu diyerek. Çünkü velilerden çok fazla şikayet geliyor bu konuda. Şimdi Sayın Elmadağlı şöyle bir cevap verdi Sayın Ağaoğlu, siz de dinlediniz gerçi. Servis sayısında bir azalma yok dedi. Rakam olarak da bundan bahsetti. Ancak bazı aileler kendileri getirip götürmeyi tercih ettiği için belki de o senelik ücreti ya da aylık ücreti peşinen vermek istemediklerinden dolayı, kendileri götürdüklerinden dolayı da böyle bir sıkıntı oluyor dedi. Siz neler düşünürsünüz hem fiyatlar konusunda hem de araç sayısı konusunda?
İstanbul Ulaşım Koordinasyon Merkezi İBB'nin riyasetinde oluşmuş olan kurul bu servislerin ücret tarifesini belirledi. Hemen ifade edeyim, bu ücret tarifesinde en kısa mesafe 312 lira aylık. Fakat hostes var ise bu ücrete %35 hostes için rehber, daha doğrusu hostes demeyelim, rehber var ise rehber ücretini eklesin veliler.
Hı hı.
Ne var ki velilerden gelen şikayetlerde görüyoruz ki sizin de ifade ettiğiniz gibi Meltem Hanım, bir takım farklı ücretler talep ediliyor. Daha pahalı fiyatlar söyleniyor. Sorulduğu zaman da bizde GPRS veriliyor, var deniliyor. Arkadaş, yani okul servisleri ile ilgili mevzuat var. O mevzuat zaten o takip sistemin olmasını emrediyor.
İşte aracın yaşı şundan fazla olamaz diyor. Mevzuatta olmayan bir şey söyleyeyim ben size. Kapandığı zaman nasıl ücretlendirme yapılacak? Bu yıl İstanbul UKOME bunu da belirledi. Diyor ki haftada iki gün okula gitmesi durumunda aylık ücret 312 yerine 187 lira olarak uygulanır. Haftada 3 gün okula gitmesi durumunda, biliyorsunuz bunları yaşadık geçtiğimiz sezon, 234 lira, bakın 312 lira değil 234 lira aylık ödeyecek. Haftada 4 gün okula gitmesi durumunda da 312 yerine 2,
Dişlerinizi fırçalarken diş etleriniz kanıyorsa, diş kaybına varan sorunlar yaşayabilirsiniz. Parodontax diş eti kanamalarının temel sebebi olan plakları önlemede 4 kat daha etkilidir. Geliştirilmiş yeni tadıyla Parodontax diş eti bakımında Türkiye'nin bir numarası.
Arçelik uzmanlarına.
haftada 5 gün okula gitmesi durumunda, yani tamamen açık olması durumunda da 312 lira en kısa mesafenin ücreti. Bu noktada herkesin dikkatinden kaçan bir şeye ben dikkat çekeyim. Veliler neden servise vermek istemiyor? Tıkış tıkış bindirmeler olmasın. Bulaşı ya yakalanmasın evladı diye. O halde en önemli husus servislerin dezenfeksiyonu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi taksilerde yaptırdığı bu işlemi biliyor musunuz bir süre önce iptal etti. Sanki salgın ortadan kalktı. Tuncay Bey geldi tekrar sanıyorum Meltem Hanım.
Evet geldi. Siz lütfen tamamlayın. Tekrar geri döneceğiz. Tuncay Bey'e buyurun.
Evet, dezenfeksiyon önemli. Bu arada şunu da ifade edeyim. Bazı özel okullar özellikle kendi şirketlerini kurmuşlar. Onlar biraz daha derli toplu olmasını beklerken fahiş fiyatlar oralardan da gelebiliyor. Evlatlarımıza emanet ettiğimiz okul servisleri oldukça önemli. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda küçük yavrularımızın can kayıplarına da neden oldu. Her şey mevzuatla belirlenmiş, gerisi vicdanına kalmış. Esnaf Odası'nın bir çağrısı oldu sabahleyin bir başka haber kanalında. İstanbul Esnaf Odası Başkanı dedi ki, veliler yüksek fiyatla veya kalitesiz hizmetle karşılaşıyorlarsa kendi aralarında birlik olsunlar, oda başvursunlar, biz onlara standartlara uygun en iyi şekilde hizmet verebiliriz dedi Hamza Öztürk. Ben dinledim bunu. Bunu şunun için söylüyorum. Bazı okullarda tekelleşme var. Buradan şikayet geliyor. Yani yüksek fiyat, uygun olmayan kalitesiz hizmete mahkum olmak istemiyorum diyor veliler. Bugün apartmanlarda, sitelerde bile <laughs> gruplar oluşturulmuş. Sosyal medya, WhatsApp grupları vesaire. Veliler o sitede, o apartmanda, o mahallede kendi aralarında birleşip esnaf odasına başvurup oradan düzgün servis, düzgün hizmet isteyebilir. Hepsinin standartları mevzuatla belirlendiği için standarta uymayanları şikayet etmek lazım.
O standartlara da yine veliler dikkat edecek diyorsunuz. Sayın Elmadağlı, tekrar bizimle birliktesiniz.
Evet.
Az önce bağlantı kesilmeden önce size şunu sormuştum. Fiyatlardan tabii ki çok şikayetçi pek çok ailede. Eğitime başlamadan önce açıklanan bir tarife vardı. Ne kadar uyuluyor bu tarifelere diye sordum.
Evet.
Sayın Ağaoğlu da şunu söyledi, ek bilgi olarak söyledi. Şimdi böyle tarifeler var ancak dedi. İşte serviste mesela ek hizmetler olduğunda, hostes olduğunda ya da diğer ekler geldiğinde buraya bazı bunlar yükselme olarak, fiyatlara artış olarak yansıyor ifadesini kullandı. Siz neler söylemek istersiniz? Bu yapılabilir mi? Tarifelere ne kadar uyuluyor? Sizden dinleyelim çünkü oldukça yüksek gerçekten kısa mesafe içinde. Buyurun efendim.
Şöyle söyleyeyim, Ankara'da 0,3 kilometre normal öğrencimizde 290 lira. Yıllık belirliyoruz biz bu rakamları, 2610 lira.
Hı hı.
Eğer rehber personel olan ilköğretim seviyesinde ise aylık 100 lira ücret ilave edilir maddemiz var. Bununla birlikte de toplamda 0,3 kilometre içerisinde oturan velilerimiz 390 lira ödüyorlar. Bunun yanında
Yani üçte birlik bir artış aslında değil mi? Yaklaşık %30'luk bir artışa sebep oluyor aylık bazda.
yok, %15.
Evet, evet. İşte.
%15 artırım yaptık. Geçen seneki fiyatlarımızda %15 zammımız. Ama bunun yanında bazı okullar, özellikle özel okullar kendileri farklı şeyler istediklerinde fiyatlar anormal derecede yükseltebiliyorlar. Bu geçerli mi? Kesinlikle geçerli değil. Çünkü o özel okullarda bizim araçlarımızı kullanıyor ve bizim araçlarımız onların istediği bütün konforu da sağlamak durumunda. Sağlıyoruz zaten. Bizim okul servis araçları hizmet yönetmeliğimizin şartlarına haiz olmayan bir aracın çalışması bu anlamda zaten mümkün değil. Ama gerek okullarda alınan bağışlar, gerekse çok farklı talepler doğrultusunda bu rakamları yükseltiyorlar ve bununla alakalı da sürekli mahkemelik ki Sayın Ağaoğlu orada tüketici mahkemeleri bununla alakalı uğraşıyor. Bu doğru değil. Bizim de tavsiyemiz velilerimiz tarifelerde yazan ücretlerin dışına çıkmasınlar. Eğer bununla alakalı bir şikayetleri varsa mutlaka gerek Tüketici Hakları Mahkemesi'ne, gerekse ilçelerde kaymakamlıklarımıza, okullarımızın bağlı olduğu il valiliklerimize müracaatlarını yapsınlar. Bu tür fahiş fiyatlar ödemesinler diyoruz.
Evet, bu çok önemli bir nokta. Velilere de buradan çağrıda bulunalım. Açıklanan tarifelerin dışında ya da bunun çok üzerinde olan rakamlar istenemiyor. Sayın Ağaoğlu, sizin söylemek istediğiniz bir nokta var mı? Başka başlığa da geçmek istiyorum.
İstanbul Ankara'ya göre biraz pahalı oluyor. Orada 390 lira Rehber öğretmen dahil ücret verilen 3 kilometre mesafeye bizim insanımız 461 liraya, İstanbul'da yaşayanlar 461 liraya binebiliyorlar veya öğrencilerine verebiliyorlar. Bu noktada veliler şundan emin olsunlar. Onları koruyan yasalar var, mevzuat var, odalar var. Odaların nasıl çalışacağı zaten kanunla belirlenmiş. Odalara bağlı üyelerin, servis araçlarının, sürücülerinin işletmesinin nasıl olacağı belli. Ben dezenfeksiyona çok dikkat çektim. Bunu da ben işletmecilerden bekliyorum, servis aracı işletmecilerinden. Dezenfeksiyona çok önem versinler. Bununla ilgili yaptırdıkları dezenfeksiyon işlemlerinin listesinde aracın görünür bir yerine lütfen koysunlar. Yüksek ücrete karşı veliler tüketici hakem heyetlerine hiçbir ücret ödemeden internet üzerinden e-devlet şifreleriyle de başvurma imkanına sahipler. Hakem heyetleri kararları mahkeme kararı gibi etkilidir. Ama şu püf noktasını nasıl görmezden geliriz Meltem Hanım? Evladınızı teslim ediyorsunuz o araca. O aracın sahibiyle, şoförüyle, rehberiyle karşı karşıya gelmek kolay mı?
O da doğru.
Onları da emekçi olarak görüyoruz yani karşımızda ayrıca.
Tabii. Evet.
İşletmecisi esnaf, orada çalışan da rehber, sürücü, hepsi bunlar emekçi. Belli kurallara tabi olmaları, belli formasyonlara tabi olmaları lazım. Bu noktada benim beklentim ve çözüm önerim şu. Veli gidip hakem heyetinde o servis işletmesiyle karşı karşıya gelmemeli. Kamu otoritesi öyle bir yaptırım uygulamalı ki bir daha başkasına bunu yapamasınlar. Yeter ki veli kamu otoritesine şikayet etsin. Burada UKM otoritedir.
Hı hı.
UKM'ye şikayet edilebilir. UKM de bu aykırılığı tespit ederse gereken yaptırımı uygular veya uygulatır.
Peki çok teşekkür ederiz Tuncay Bey.
Katılıyor musunuz Tuncay Bey?
Tuncay Bey.
Evet, Sayın Ağaoğlu'na ben de katılıyorum. Onun yanında özellikle şunu içtenlikle söylüyorum. Ankara Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu sürekli servis araçlarını 24 saat boyunca dezenfekte için açmış olduğu yerler var. Yine ilçe belediyelerimizden destek istedik. İlçe belediyelerimizin bu araçlarımızın dezenfektasyonuyla alakalı yerler açtılar. Bu anlamda gerçekten sayın velilerimiz çocuklarını
Evet, yine bir donma oldu zannediyorum Tuncay Bey.
Ben İstanbul'dan söz ettim. Taksilerle ilgili dezenfeksiyon uygulamasını kaldırınca İBB İstanbullu olarak endişelendim. Dezenfeksiyon en gerekli olan şey. Üstelik İstanbul çok kozmopolit. Hele bu sığınmacılarla birlikte inanın geçenlerde Aksaray Meydanı'na çıktım. Bizim milletten fazla yabancı milletler vardı. Siyahı, Arabı, her ulustan insan vardı adeta. Bugün dönme oluyor Meltem Hanım. Ben onun için imkanım oldukça stüdyoya gelmeye de gayret ediyorum. Orada bu riskle karşılaşmıyoruz.
Evet, çok haklısınız.
Teşekkür ederim görüşlerimizi açıklama imkanı verdiğiniz için.
Çok çok teşekkürler size. Gerçekten önemli bir konuydu. Ben de bir veliyim ve her velinin merak ettiği bazı konular vardı. Pandemi dönemine ilişkin özellikle siz de hassasiyetlerinizi ve neler yapılabileceğini dile getirdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu ve Tuncay Elmadağlı, Ankara Servis Aracı İşletmeleri Esnaf Odası Başkanı bizimleydi değerli izleyenler.